Bir süre önce ara verdiğimiz 65 yaş üstü ve 18 yaş altının şehir içi toplu taşıma araçlarını kullanma sınırlamasını yeniden getiriyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabine toplantısında açıkladığı yeni koronavirüs tedbirleri hakkında en çok sorulan soruların yanıtını İçişleri Bakanlığı verdi. Bakanlık tarafından merak edilen sorulara yanıt verildi. İşte bakanlığın soru ve cevapları. Sendikalar tarafından genel kurullar dahil olmak üzere her türlü etkinlik 17 Mayıs 2021 tarihine kadar yasak. Hafta içinde sokağa çıkmalarına kısıtlama getirilen 65 yaş üzeri vatandaşların hafta içi veya hafta sonu ayrımı olmaksızın sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan süre ve günlerdeki özel araç veya toplu ulaşım araçlarıyla yapacakları şehirler arası toplu ulaşım faaliyeti izne tabi olup seyahat izin kurullarından izin alınması gerekmekte. 18 yaş altı ise yanlarında ailesi bulunmak kaydıyla şehirler arası seyahatlerini gerçekleştirebilir. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan süre ve günlerde zorunlu hali bulunmayan 65 yaş ve üzeri ile 18 yaş altı taburcu olma, doktor randevusu, vefat, tezkere alma ve cezaevinden salıverilme gibi zorunlu hallerde şehirler arası seyahat edileceğini ispat ederek kısıtlamasından muaf yolculuk yapabilecek. Serbest mali müşavirler kurumlar vergisi beyannamesinin sebebiyle çalışanları dahil olmak üzere 17-18 Nisan'la 24-25 Nisan 2021 Cumartesi ve Pazar günleri ev ve iş yeri güzergahıyla sınırlı olmak üzere sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutulacaklar. Tören, nikah merasimi ya da düğün yapmaksızın resmi evlenme işlemlerinin gerçekleştirilmesinde herhangi bir sakınca bulunmamakla birlikte 17 Mayıs 2021 tarihine kadar nişan, kına, tören, nikah merasimi ya da düğün yapılmasına kesinlikle müsaade edilmeyecek. Yerleşim birimleri sınırları dışındaki karayolları kenarlarında bulunan ve şehirler arası seyahat edenlerin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik dinlenme tesislerinde yeme içme hizmeti verilebilecek. Seyahat acentaları, profesyonel turist taşıma araçları ile profesyonel turist rehberleri genelgeyle hafta sonları belirli saatler için getirilen kısıtlamalardan turistik faaliyetler kapsamında yetkili seyahat acentasından görev belgesi almak kaydıyla belirli süre ve günlerde uygulanan sokağa çıkma kısıtlamalarından muaf tutulacaklar. Aynı zamanda kuaför ve güzellik merkezi salonu hizmeti sunan işyerleri sadece kuaför hizmeti verebilecek, diğer hizmetleri 17 Mayıs 2021 tarihine kadar geçici olarak veremeyecekler denildi.
Sahte rezervasyon ve benzeri hilelere göz yumulmayacaktır. Konaklama tesisleriyle evlerde toplu iftar ve benzeri organizasyonlar gerçekleştirilemeyecektir. Konuyla ilgili diğer ayrıntılar İç